Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kanalımın ilk videosunda Slither.io oynamayı tercih ettim. Slither.io bir web tarayıcı oyunu. İnternet erişiminiz varsa, internetiniz varsa rahatlıkla oynayabilirsiniz bu oyunu. Google arama yerine Slither.io yazarak da ulaşabilirsiniz. Açıklama bölümünde verdiğim linkten de ulaşabilirsiniz bu oyuna. Bu oyun bir yılan oyunu. Doğduğunuzda bir yılansınız ve etrafınızdaki yemleri yiyerekten büyümeye çalışıyorsunuz. Farklı yılanlar var. Bir de şu var. Birbirinize tındığınız zaman, dokunduğunuz zaman yanıyorsunuz ve ortaya yemler çıkıyor. O parlayan yemler çıkıyor. O parlayan yemlerde çok büyük puanlar içeriyor. Bir oyuncunun önüne çıkarak da onu ani hareketle işini bitiriyorsunuz. Şunlar çok önemli. Bakın hem onu yedim hem bunu off. Arkada büyük bir off. Off ya böyle karşıma çıktı. Ya birbirinize tındığınız zaman yeniliyorsunuz. Böyle güzel bir oyun. Bu oyunun bir kötü tarafı da ne kadar büyük olsanız da olun, bir oyuncu, küçük bir oyuncu bile, yani küçücük bir yılan bile sizi yiyebiliyor. Bu gerçekten sıkıntılı bir durum. Aslında oyuna hava katar ama hiç yani o büyüdüğünüz zaman, küçük bir şeyi yendiğiniz zaman gerçekten sinir bozucu. Yani artık bilgisayarınızı falan kırabilirsiniz. Mobil platformlarda da bu oyun mevcut. Android ve iOS'ta da marketlerde oyunu indirip oynayabilirsiniz her yerde. Ama oynamayın derim. Gerek yok. Çünkü yani bağımlılık yapıyor. Bakın bu adam beni şey yapmaya çalıştı. Ben de onun önüne geçip adamı yemler haline getirecektim. Yemlerini yiyecektim. Ama olmadı. Gerçekten sinir bozucu bir oyun. Şu anda sakin kaldığıma bakmayın. Bilgisayarı parçalayasım geliyor. Neyse devam edelim. İlk ona girmek hedefim. Yani ilk ona girip game adını ilk ona taşımak istiyorum. Yani şu büyük oyuncuları bile aslında biz halledebiliriz. Ama onlar tabi tecrübeli olduğu için. Of ya. Ya 107 metreyim daha ya. Nasıl ilk ona gireceğiz biz ya? Neyse. Umutsuzluğa kapılmayalım. Gireriz gireriz. Bir şey yok. Yani Agar.io'dan farksız bir oyun. Agar.io o da bir oyun. Web tarayıcı oyunu. İlerleyen zamanlarda da onların da videosu gelecek kanala.
Bakın. Gel be, gel be. Önüne bir çıkırsan var ya. Ananı satayım. Of. Ya onu bir parçaladığımızı düşünsenize. Manyak bir şey ya. Yediğiniz zaman bir onu kadar, hemen hemen onu kadar bir büyüyorsunuz. Mükemmel bir şey. Genellikle ortalarda oluyor şeyler. Yani birbirine girişi olur orada. Çok büyük katliam çıkıyor. Aradan siz de bir şeyler yapabiliyorsunuz. Alabiliyorsunuz puanlar. Devam edelim. Yiyelim. Büyümeye çalışalım. Gerçekten küçük de çok olmuyor. Mesela adam birine orada, yani şöyle daire şeklinde de, daire şeklinde yaparak da bir oyuncuyu alıp yani onu çarpmaya mecbur bırakabiliyorsunuz. O çok güzel. O özellik, yani o oyunda o olması. Aha. Lan! Şunları biz yavaştan yiyelim. Var ya, ölmeyelim ha. Oğlum ya. Lan oğlum ya. Of. Lan 1200'e çıkmışız. Neyse. Sinirlenmemeye çalışıyorum. Gerçekten kanalın ilk videosu. Aha. Lan gel buraya gel. Çok güzel ya. Devam edelim. Aha. Adama bak. Öküz kadar büyümüş. Lan ya oğlum of. Ya garip bir şekilde yeniyoruz arkadaşlar. Yani bu ne ya? Harbiden. Ya yemin ederim kriz geçireceğim ya. Gel lan buraya. Oğlum yani şey yapacak. Aha. Ne oluyor lan burada? Şunları bir yiyelim de. Aha. Yandı vallahi yandı. Yemin ederim yandı. Oğlum da ananı sikeyim ya. Ya of. Ya ben böyle işin ya anan ya hay anasını satayım ya. Ya abi. Heh, ortada doldu. İyi iyi. Tamam. En azından yandı mı? Hah. Şunu bir yiyelim. Güzel. Devam ediyoruz. Buralar karışacak. Buralar değerlenecek.
Hop. Şlop. Şlop. Güzel güzel. Ananı satayım. Dıt tıt tıt. Alalım şunları. Aha yandı lan. Yandı yandı. Yandı. Güzel güzel. Oh be. Ya ne kadar büyüklüğüm. 2600 skora geldim. Küçücük bir yılana yenilebiliyorsunuz. Böyle bir kötü bir yanı var. Videomuzu burada sona erelim. Sona erdirelim. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Daha çok Slither.io videosu gelmesini istiyorsanız videomuzu paylaşın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.